Herkese merhaba. Bir önceki eğitimimizde cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlardan genital akıntı ile belirti olarak seyreden hastalıkları görmüştük. Bunlar nelerdi? Trichomonas vaginalis, genital candida, gonore, bakteriyel vajinit ve klamidya idi. Şimdi ise genital ülserle, yani genital bölgedeki yara ile seyreden cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonları göreceğiz. Bunlar neler? Genital herpes, sifiliz, şankroid, lenfogranuloma venerum ve human papillom virüsü, yani H P V virüsü diye sıralayabiliriz. En sık görüleni biraz önce söylemiştik. Herpes genitalis, sifiliz, şankroid, lenfogranuloma ve e, lenfogranuloma venerum e, diye sıralayabiliriz. Burada da size bir tane belirtisini zaten göstermiş. Hem kızarıklık var hem veziküller oluşmuş. Ee, ilk başta genital herpesle, herpes genitalis'le başlayalım. Nedeni e, herpes simplex virüsü, yani bir virüs neden olmakta. Bu virüsün adı da herpes simplex tip ikidir daha çok. Devam edelim. İki tip e, herpes simplex virüsü var. Tip bir özellikle ağız etrafında kendini gösteriyor uçuk şeklinde. Tip iki ise genital bölgede hem kadın hem kadında hem erkekte. Bakın anormallikler oluşmuş. Yine burada size gösteriyor. Hem kızarıklıklar var, hem veziküller var, hem de ülserler oluşmuş. E, genital herpes, e, herpes genitalis de diyebilirsiniz. Kuluçka süresi üç yedi gündür. İlk belirti ciltte kızarıklık, biraz önce söylemiştik. Kaşıntı ve karıncalanma. Ardından veziküller oluşur. Yani kabarcıklar, içi su, su dolu, e, sıvı dolu diyelim daha doğrusu. Veziküller patlatıldığında dokunmakla acı veren ülserlere dönüşür ve kaşıntıların başladığı günden ülserin tamamen iyileştiği zamana kadar bakın bulaşıcıdır. Bu çok önemli. Yani kaşıntıların başladığı zamandan ülserlerin tamamen iyileştiği, yaraların tamamen iyileştiği zamana kadar bulaşıcıdır. Zaten insanlar o veziküllere veya yaralara dokunduğu zaman e, ne yazık ki dokunmaması gerekir. Bulaştırıcılığı daha çok arttırıyor. Hafif belirtileri olan ya da hiç belirtisi olmayan e, enfekte kişiler bile bulaş, bulaştırıcı olabilir. Evet, şeklimizde yine göstermiş bakın tip biri. Genital herpes hastaların çoğunda servikste, yani rahim ağzında enfeksiyon, yani servisit vardır. E, hamile kadınlarda düşüğe neden olabilir, erken doğuma, bebekte döküntülere, gözle ilgili sorunlara neden olabilir. Bakın burada da yine bir bebeğimizi görüyorsunuz. Hem kızarıklıklar var hem veziküller oluşmuş.
Genital herpes, e, herpes simplex virüsü tamamen yok eden bir tedavisi yoktur. Antiviraller hastalığın süresini kısaltır. Virüs yok olmadığı için hastalık sık sık tekrar edilir. E, vezikül ve ülserlere dokunulduğunda, biraz önce söylemiştim, göze ağıza dokunulmamalıdır. Yani bulaştırıcılık daha çok artıyor ve el hijyeni çok önemli. Şimdi diğer bir e, hastalığımız ise e, genital ülserle seyreden hastalığımız sifiliz. Diğer bir adı ise frengidir. Etkin Treponema pallidum adlı bir bakteridir. Bakın biraz önceki bir virüstü etkeni herpes simplex'in. E, bunun etkeni ise, sifilizin etkeni ise bir bakteri. E, sifilizin özellikleri başlangıçtan itibaren sistemik belirti, belirtilere yol açar. Yani bütün vücutta kendini gösterir. Hastalık kronikleşebilir. Bazen belirtiyle seyreder, bazen yıllarca belirti vermez. Seyri sırasında vücutta her yeri tutabilir. Biraz önce söylemiştik sistemik diye. Ve tedavisi vardır. E, sifiliz koitus sırasında, yani cinsel ilişki sırasında bakterinin mukoza ve deri sıyrıklarına girmesiyle bulaşır. Plasenta yoluyla fetüsü enfekte edebilir. Bunu da konjenital, yani doğuştan gelen sifiliz diyoruz. Ve yine doğum sırasında bulaşma olabilir. Yine konje, e, konjenital sifiliz diye söylüyoruz. Gebelikte sifiliz erken doğuma, ölü doğuma, bebeklerin ölü doğmasına ne yazık ki e, sebebiyet, bebek ölümlerine e, sebebiyet verebilir. Sifiliz birbiri içine geçen üç dönem halinde seyreder. Birinci dönem primer sifiliz diyoruz. Koitus'tan, yani cinsel ilişkiden yaklaşık üç hafta sonra vulva, e, yani e, perine bölgesi veya ağızda şank adı verilen ağrısız yaralar ortaya çıkar. E, biz ağrısız yaralara şank adını veriyoruz. Şank çoğu zaman tek olduğu için fark edilemez veya önemsenmez. E, dört hafta, e, dört ile altı hafta içinde ise iz bırakmadan iyileşir. Bakın burada primer e, sifilizi görüyorsunuz birinci dönem. İkinci dönem sekonder sifiliz ise şankrın iyileşmesinden iki hafta sonra deri döküntüleri oluşur. Yani kırmızı kırmızı lekeler, döküntüler ayak tabanı, el ayağı dahil tüm vücudu tutar. E, biraz önce söylemiştik zaten sistemik bir hastalık diye, yani bütün vücuda yayılan. Anüs çevresinde de e, yüzeyden kabarık plaklar e, görülebilir. Ateş, halsizlik, baş ağrısı, boğaz ve kemik ağrıları bakın bütün vücuda yayılmış sık görülebilir. Bu dönem bulaşıcılığın en fazla olduğu dönemdir. Yani ikinci dönem sekonder sifiliz.
Yine ikinci döneme devam edelim. Tedaviyle ya da tedavisiz sifiliz birkaç haftada geriler. Hasta bazen yaşam boyu sürebilen latent dediğimiz gizli döneme, yani hastalık belirtileri artık gizlice devam ediyor. Aslında hastalık var ama belirtiler yok. Döneme girer. Ee, ve latent dönemde hastalık belirtileri yoktur. Ancak bulaştırıcılık devam eder. Yani kişi kendisinin iyileştiğini zanneder. Ancak e, kendisi sağlıklı kişileri ne yazık ki bulaştırmaya devam edecektir. İkinci dönem sifilizi görüyorsunuz. Hem kızarıklıklar var hem döküntüler oluşmuş bakın ve sistemik olduğu için bütün vücuda yayılıyor. Üçüncü dönem yani tersiyer sifilizi ise bu dönemde kılcal damarlar hasarına bağlı olarak ülserler, gomlar oluşur. Yani büyük artık yaralar oluşur. Gomlar genellikle deri, üst e, solunum yolları, karaciğer gibi pek çok yerde çıkabilir. Bakın daha da derinleşti üçüncü dönemde. Genellikle kalp, büyük damarlar ve beyne yayılmasıyla ne yazık ki öldürücü de olabiliyor. Yani e, üçüncü dönem artık daha tehlikeli bir dönem diyoruz. Burada da görüyorsunuz sistemik olduğunu, bütün vücuda yayılmış. <clears throat> Diğer bir hastalığımız ise şankroid. E, yumuşak şank veya yumuşak çıban da diyebilir. E, biraz önce zaten şank tanımını yapmıştık. E, ağrısız yaralarda. E, yumuşak şankta etken e, Haemophilus ducreyi adı verilen bir bakteridir. Bunun etkeni de bakın bakteri, virüs değil. Sıklıkla geri kalmış toplumlarda görülür. Özellikle işte sosyoekonomik düzeyi düşük, e, hijyene önem vermeyen, çoğunlukla erkekleri, e, erkeklerde görmekteyiz. Nadiren kadınlarda görülür. Bakteri genital bölgede bütünlüğü bozulmuş deriden girer. Yani e, sıyrıklardan ağrılı, yumuşak ve akıntılı ülserler oluşur. Yani hem ağrılıdır, e, hem yumuşak hem de akıntı. Yani yaralardan akıntı akar. Etkenin giriş yerinde çapı iki santimetreye kadar oluşan, bakın ağrılı çok ciddi büyük yaralar, yumuşak ve sınırları da belirgindir. Ülserlerin ortaya çıkmasından birkaç hafta sonra kasık lenf bezlerinde de tek taraflı veya ağrılı şişlikler meydana gelir. Kasıkların ağrıdığını söyler kişiler. Tedavi edilmezse bu bezler kendiliğinden açılır ve buradan iltihap akar. Tanı ülserden alınan bir sürüntüyle incelemesiyle laboratuvarlarda konuluyor ee, ve tedavi antibiyotikler kullanılmaktadır. Yine size burada da bazı e, belirtilerini gösteren resimleri göstermekte.
Diğer bir hastalığımız ise lenfogranuloma venerum, etken Chlamydia trachomatis'tir. Erkeklerde kadınlara oranla daha sık görülmektedir. Koitus yani cinsel ilişki dışında ender olarak yaraya temasla da bakın bulaşmakta. Yani o zaman şunu her zaman aklımızda tutacağız. Yaralara hiçbir zaman dokunulmaz. E, hatta uçuklara da, kadınlarda tubalarda yani fallop tüplerinde tıkanıklık, kısırlık, dış gebelik bakın. Gebelerde ise erken doğuma yol açmaktadır. Belirtileri peki nelerdir? Ateş, baş ve kas ağrısı, genital bölgede çoğunlukla vajinada ağrısız ülserler, yaralar ama ağrı yok bakın. Kasık ve lenf bezlerinde şişlik, tedavisi antibiyotiktir. Bizim e, burada en önemli dikkat edeceğimiz şey e, vulva bölgesinde, erkeklerde de yine üreme organında veya işte dudaklarda, vücutta herhangi bir lekelenme, e, veziküller, içi sıvı dolu kabarcıklar e, veya tek bir tane bile ülser, yara varsa buna dikkat edeceğiz. E, ve akıntısı varsa da yine. Ve kesinlikle bunlara dokunulmaz. Bazıları ki kaşınıyor. E, dokunulmadan mutlaka hemen doktora gidilmesi gerekir. Latent döneme geliyor bazı hastalıklarda. Kişiler o zaman geçtiğini zannediyor. Halbuki bulaş, bulaştırıcılık devam ediyor. Dolayısıyla da kişilerin mutlaka doktora gitmesi lazım. Devam edelim. Burada da size hepsini teker teker vermiş. Genital herpesin etkeni, bakın bir virüstü. Herpes simplex özellikle tip ikisiydi. Genital bölgede gösteriyordu kendini vezikül şeklinde, yani içi sıvı dolu kabarcıklar şeklinde. Yine aynı şekilde bakın sifilizin etkeni bir bakteriydi, Treponema pallidum'du. Birinci dönemde şankr çıkıyordu, yani ağrısız yaralar. İkinci dönemde şankr iyileşiyordu. E, gizil döneme geçiyordu, belirti göstermiyordu ama döküntüler ortaya çıkabiliyordu tabii ki de. Üçüncü dönem artık yaralar, derin yaralar ve e, vücutta sistemik bir hastalık olduğu için birçok yere yayıldığı için öldürücü olabiliyordu. Yumuşak şankta ise Haemophilus ducreyi dediğimiz bir bakteriydi etken. Bakın belirtilerinde ağrılı, yumuşak, akıntılı ülserler ve gördüğünüz gibi çoğunda hepsinde hep yara ve veziküller var. Yani ülser ve veziküller var belirti olarak. Birkaç hafta sonra da kasıkta bakın tek taraflı lenf bezleri şişiyor hem de ağrılar oluşabiliyordu. Yine diğer bir hastalığımız ise lenfogranuloma, e, lenfogranuloma venerum'du. Etkeni bir bakteriydi. Gördüğünüz gibi Chlamydia trachomatis dediğimiz ve belirtilerinde yine genital bölgede, vajinada ağrısız ülserler, yani yine yaralar ve kasık lenf bezlerinde ise şişlikler vardı.
Yani dolayısıyla şöyle baktığımızda genellikle e, yaralar, yani ülserler ve veziküller belirti. Yani kabarcık şeklinde kendini gösteren kırmızı şekilde. Bunların bazıları içi sıvı dolu oluyor, bazıları e, sıvı olmuyor. E, kendi belirti şeklinde gösterebiliyor ve dudakta da çıkabiliyor. Yani özellikle herpes simplex'in tip biri e, dudakta biliyorsunuz uçuk şeklinde kendini gösteriyor. Şimdi devam edelim. <clears throat> Diğer bir hastalığımız ise e, bakın genital siğil ile seyreden cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonlardan human papillom virüsü, H P V virüsü rahim ağzı kanserine daha çok yol açıyor diye söylemiştik. Ben bununla ilgili zaten uzun bir eğitim verdik. Sadece bu hastalığı anlatan, rahim ağzı kanserini anlatan. Lütfen ben onu dinlemenizi öneririm. Çünkü önemli, gün geçtikçe sayısı artıyor bu hastalığın ve aşısı da var. Önceden aşısını olup bu virüsten kendimizi koruyabiliriz. Ama şimdi devam edeceğiz. Tekrar burada da çünkü konumuz olarak geçiyor. Şimdi genital e, siğille seyreden cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonların en yaygını human papillom virüsü, yani H P V diyoruz. E, bu enfeksiyon sebep oluyor ama en çok sebep olduğu genital siğiller artı rahim ağzı kanseri hastalığına neden oluyor. Burada da size göstermiş zaten şekillerle. E, human papillom virüsü yaklaşık yüz türü var. Bazıları el ve ayaklarda siğillere sebep oluyor, bazıları genital bölgede siğillere sebep oluyor. Yani el ve ayakta siğillere de sebep olabilir, genital bölgede siğillere de sebep olabilir. Human papillom virüsü genital bölgedeki siğillerine kondiloma acuminata adını veriyoruz. Bazı türleri servikste, yani rahim ağzında kansere dönüşebiliyor. Ee, erkekte de penis kanserine sebebi, sebebiyet verebiliyor diye rahim ağzı kanserini anlatırken söylemiştim. Oral ve anal seks dahil olmak üzere her türlü cinsel ilişki ve cilde temas yoluyla kolaylıkla bulaşabilen bir hastalık ne yazık ki. <clears throat> Human papillom virüsü hastalık belirtisi görülmeyebilir. Yani latent, gizli bir şekilde kendini de gösterebilir. Siz gayet sağlıklı olduğunuzu zannedersiniz ama bu virüsü taşıyor olabilirsiniz ve sağlıklı insanlara da bulaştırabilirsiniz. En sık görülen belirti genital bölgedeki siğillerdir. Siğiller perinede, yani vulvada veya anüs etrafında görülebilir. Erkekte de yine e, peniste görülebilir. Anal ya da oral sekse bağlı ağız içi ve makat içinde siğiller ortaya çıkabilir. Bazen vajina ve servikste de siğiller olabiliyor. Gebelik sırasında siğillerin sayısı ve büyüklüğü artabilir. Human papillom virüsünün neden olduğu servikal değişimler pap smear testiyle, yani sürüntü testi ile saptanıyor. Pap smear testi nasıl oluşuyor? Jinekolojik masaya kadın yatıyor, litotomi pozisyonunu alıyor. Spekulum dediğimiz bir alet var. Bakın burada görüyorsunuz.
Vajina içerisinden geliyor ve rahim ağzında bu alet açılıyor. Ve yine özel bir fırçayla görüyorsunuz. Fırça ile spatula serviksten, yani rahim ağzından sadece akıntıdan örnek alınıyor. Bakın bu biyopsi değildir. Akıntıdan örnek alınır. Rahim ağzındaki akıntıdan örnek alınarak lama yayılıyor, sa- sabitleniyor ve bu örnek laboratuvara gönderiliyor. Ve laboratuvarda test sonuçlarını doktorunuz size açıklayacaktır. Ağrısız bir işlemdir ve çok kısa sürer. En fazla beş on dakikanızı alacaktır. Adetliyken bu işlem yapılmaz. Simir öncesi kırk sekiz saat e, öncesinde koitus, yani cinsel ilişki e, yapılmamış olması gerekir. Ve vajinal duş, yani vajina içerisine e, parmak sokup temizlemek asla yapılmamalıdır. Zaten hiçbir zaman yapılmamalıdır. Ve tampon da kullanılmamış olması gerekiyor. Ee, öncesinde bu gibi işlemleri yapmanız lazım. Ondan sonra yani zaten bunların çoğu e, yapılmaması gereken şeyler. Vajinal duş, e, tampon devamlı kullanılmaz ama simir öncesi de bu test öncesi kırk sekiz saat öncesinde cinsel ilişkiye girilmemiş olması gerekiyor ve adetliyken bu test yapılmaz. Bunu unutmayacağız. Ve her kadının mutlaka altı ayda veya e, senede bir kere e, jinekolojik muayenesini geçirmesi gerekir. Sağlıklıyım bile dese, hiçbir şikayeti olmasa bile ve mutlaka gittiğinde de cinsel ilişki yaşamış bayanların pap smear testlerini mutlaka yaptırması gerekir. Şikayeti olmaksızın. Şimdi human papillom virüsünün kesin tedavisi yoktur. Ya yakılır e, oradaki anormalleşmiş hücreler e, veya dondurulur. E, çok büyük sivriler ise cerrahi yöntemler alınabilir. Human papillom virüsünden e, şöyle çok güzel bir e, tabii yanı var. Aşı ile korunabiliyoruz. E, bu virüsün dört türüne karşı yüzde yüz koruma var. Tip on altı, on sekiz ve genital sillerin e, birkaçına karşı. Aşı ile e, virüsle karşılaş, karşılaşmamışlara ve e, genellikle dokuz yirmi altı yaş bayanlara üç doz şeklinde uygulanabiliyor. E, hatta e, hani bunun artık yaşını birazcık daha e, gelen veriler yeni bilgilere göre uzatıldı. E, ama şu anda bu şekilde veriyoruz. Peki cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar konuma ilişkin biraz bilgiler verelim. Ee, insanlar arasında cinsel ilişkiyle bulaşan enfeksiyonlardır. Bakteri, virüs ve parazitlere bağlıdır. Bu hastalıklar cinsel ilişkiyle mikrobu taşıyan kişiden sağlıklı kişiye bulaşır. Ve bakın bazı hastalıkların görüyorsunuz çoğunluğunda latent dönem var. Yani gizli dönem. Yani hastalığın belirtileri saklanıyor.
Ve kişi kendini sağlıklı zannediyor. Aslında hastalığı, virüsü veya bakteriyi veya paraziti taşıyor ve sağlıklı kişilere de bunu bulaştırıyor. Bazen bunu yaralardan geçiyor, bazen cinsel ilişkiyle geçiyor, bazen el temasıyla geçiyor. Dolayısıyla bakın biraz önce gördük, e, dudakta uçuk olarak bile çıkabiliyor. Yani onu eline değen kişi başka şeylere elini değdiğinde veya insanlara temas ettiğinde bile geçirebiliyor. Dünyada her yıl dört yüz milyon kişi bu gruba giren hastalıklardan birine yakalanıyor. Çok e, ciddi bir rakam ve üç milyondan fazla insan da ölmekte ne yazık ki. Cinsel yolla bulaşan enfeksiyon ajanına göre bir sınav, sınıflandırma yaparsak, bakın mantarlar, Candida albicans, bakteri, gonore, e, sifiliz, parazitler, Trichomonas vaginalis, klamidya, virüsler, e, insan e, yani papillon virüsü, human papillon virüsü, genital herpes, genital uçuk diyoruz ve H I V yani AIDS virüsü diye sıralayabiliriz. bin dokuz yüz doksan beşte on beş kırk dokuz yaş arasındaki bireylerde oluşan yeni vaka sayısına bakarsanız, e, bakın toplamında üç yüz otuz bir milyon, ciddi, çok ciddi bir rakam e, ve on beş kırk dokuz yaşlarındaki bireylerde hastalığın görülme sıklığı yüzde on bir nokta üç. Bu da e, insanların en çok e, aktif olacağı yaşlarda ne yazık ki böyle hastalıklara yakalanması çok üzücü. Ortak özelliklerine bu cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonların bir kere bulaştırıcı hastalıklar. E, bu kötü, en kötü yanı bu. Çoğunlukla cinsel yolla bulaşıyorlar. Öncelikle dış üreme organlarında belirti veriyor. Bağışıklık üzerinde de olumsuz yönde etkileri var ki sifiliz biraz önce gördük, sistemik bir hastalık ve öldürücü. E, AIDS de yine aynı şekilde virüsü. Yani dolayısıyla e, diğerleri de bakın çok ciddi etkileri var vücut üzerine. Yaş olarak en sık on beş otuz yaşlarında görülüyor. on beş on dokuz yaşındaki kadınlarda, on dokuz yaşı üstü erkeklerde daha sık. Sigara kullanmak, alkol kullanmak, ilaç alışkanlığı, özellikle intravenöz yani damar içi ilaç kullananlarda AIDS ve hepatit B artırıyor. Yine H I V kadınlarda yüzde altmış beş, erkeklerde yüzde elli dokuz oranında. Ee, yine başka cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonlardan birini geçirme. Örneğin cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonların birinin varlığı e, H I V'in geçişini iki dokuz kat arttırıyor. Yani bir hastalık varsa diğerini daha çok arttırıyor. Sünnetsiz olmak, e, genital uçuk ve gonorede e, yine iki, kandida ve sifilizde beş kat daha fazla arttırmakta. Bir diğer önemli şey ise cinsel yolla bulaşıcı e, konumuz enfeksiyonlarda riskli davranışlar. Birincisi seksüel davranış. Bunlar e, ne gibi e, Yanlış yapılan şeyler bu hastalıkları artırıyor. Birden çok kişiyle ilişki kurmak, koitus, cinsel, e, sık cinsel eş değiştirmek, cinsel eşin birden fazla cinsel eşinin olması, eşcinsellik ve cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonların belirtisi olanlarla cinsel ilişkide bulunmak. E, bunda da tabii ki de insanların dürüst olması gerekir. E, ve karşısındaki partnerine hastalıklarını anlatması gerekir. E, sağlık durumunda kötü ve yetersiz vücut temizliği, vücut temizliğine dikkat etmeyenler, e, bunu önemsemeyenler, el hijyenine, perine bölgesine, e, temizliğine, vücut temizliğine e, dikkat etmeyenler ne yazık ki risk faktörünü kendisi arttırmakta. Doktora geç başvuranlar, yani vücudunda özellikle perine bölgesine sil çıkmış, yara çıkmış bir tane çok küçük, e, geçer ki latent döneme giriyor dedik. E, geçtiğini varsayıp hemen ben sağlıklıyım deyip doktora gitmiyorsa işte o zaman geç dönemde başvurmuş oluyor ne yazık ki. Çünkü o hastalık bitmiyor. Gizli döneme geçtiği için tekrardan ortaya çıkıyor. Tedaviye uymama, doktorun vermiş olduğu tedaviyi e, kabul etmeme, uymama, e, yetersiz tedavi veya kafasına göre e, hareket etmek, e, verilen tedavi reçetesini, ilaçlarını kullanmamak. Bunlar ne yazık ki e, olumsuz yönde etkiliyor. Cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonları olanların eşlerinin tedavi olmaması, yani sadece tek bir bireyin, cinsel partnerin gitmesi e, ne yazık ki olumsuz etkilemekte. Benim size anlatacaklarım bu kadar. E, cinsel yolla bulaşıcı enfeksiyonlardan e, biraz da korunmada e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlardan bahsettik. E, kendinize iyi bakın. E, sağlıklı, mutlu günler diliyorum.